Yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün hep bir olarak karşınızdayım gençler. Her ayda bir çektiğimiz serilerden ZP'li fırsat sandığı olarak Mayıs fırsat sandığı oyuna eklenmiş. Yine aynı fiyatta 65.000 ZP olarak gelmiş. Çektiğimiz hesaplara yaramıyor. Bunu biliyorsunuz zaten, epey izleyen kardeşlerim biliyor. Hatırlatmak amaçlı çektiğimiz bir seride bazı kardeşlerimiz oyuna para yatıramıyor. ZP kasıyor. Böyle setleri görmüyor. Bize görenlerden alanlar oldukları için bu seriyi çekiyorum biliyorsunuz. Hadi açılım severler için iyi seyirler diliyorum. Şöyle hemen bir tane sonuca gidelim. Markete giriyoruz. Setler diyoruz. Bakın böyle sol altlarda kalmış 3. sırada. ZP'li fırsat sandığı 65.000 ZP kişi başı 3 kere alınabiliyor. 9 Mayıs o gece 12'ye kadar geçerli gençler. Totalde 3 kere alabiliyorsunuz sadece dediğim gibi. Hemen şöyle seri seri alalım. Cidden içinden bazen güzel şeyler atabiliyor. Bundan sınırsız beklemeyin. Çok şanslı olmanız lazım biliyorsunuz. Bayağı zor geliyor. 15 tane Mayıs kasası, 15 tane süper Mayıs kasası oldu. Şu küçüğünden başlayalım hemen. Desteler gelirse açacağım onları göstermek amaçlı. Hiçbir şey olmayan bir kişiyi baz alarak. Ben hesabımda ekleyecektim ama onda biliyorsunuz şeye harcadık. ZP'li ekstra kasasına bastım tüm ZP'yi. O yüzden kendi hesabımı ekleyemedim buraya. Bir tane Gravity destesi attı. 7 günlük Glock 18. Bir günlük M93 R. <clears throat> Aa, çok silah atıyor. <laughs> Allah Allah. Deste ver oğlum, deste ver. Bir adet neon garantili deste. Bir tane daha neon attı. Sonuncudan da mekatonik garantili. Mekatonik gelsin, güzeldir. Olmayanları varsayarsak. Kar 98 efsane garantili güzel. Süper Mayıs biraz daha iyi. Tümü efsane avukamış. Çok güzel geldi bu. Bak bir Kar 98 daha attı. Güzelsin. Yani PT76 bu biraz daha iyi atıyor. 7 günlük Kar 98. Zaten bir günlük 7 günlük veya sınırsız veriyormuş. Bazılarında 30 günde oluyordu. Bunda direkt 7'nin üstü sınırsız o zaman. MPT76 AWP attı. Platin MPT76 destesi. Bir günlük Kar 98. Bir tane tüm efsane Kar 98. Bak bunu alabilirsiniz. Tabi şans meselesi. Kimine çok daha çok silah da atabilir. M4 de attı. Nerede meta varsa onları atıyor reisler. Tabi içinden gelecek şeyler de son derece önemli. Hemen ben Kar 98'den başlamak istiyorum. Desen falan atarsa güzel olur. Türkiye desen attı. Gururumuz. Eyvallah, güzel geldi. Kar 98 oynayacak desek bakın 2'de 2 bu şekilde olmayan şeylerinizi tamamlayabilirsiniz. 181 ZP çok bir ZP değil. Sürekli oyunda zaman geçiren bir adam 181 ZP'yi kasabilir. Tabi rekabetçide falan birinci olması gerekiyor. Güzel kasalar alması için. Biraz meşakkatli oluyor ama kasılıyor gençler. Platin MPT'lerimizi açalım. Öncekilere göre bir tık iyi geldi deste olarak ama geçen ayki bölümlere göre. Ha, burada seyrek seyrek gidiyor. Canımız sağ olsun. Kar 98 tüm efsane. Bunlar en iyi kartlar. Ama böyle cortlayabilirsiniz. Az önce oyuncak desen aldık mesela, dikkat ettiyseniz. Dürbünü de aldık. Bir set oldu mesela. Tümü efsane AUK 3 destesi.
Valla güzel geldi bak. Yine avuk oyuncak desen. Avuk Vendetta zaten renk olarak da ton olarak da benziyor. Bir de Mekatronik süngü atmış. Eyvallah. Bu şekilde şansınız varsa kartlar gelebilir. <clears throat> M4 efsanemizi açalım reisler. Desen farklılar da var. Hangilerini çıkarttım ya bir taraftan da onu düşünüyorum. M4'e Vendetta aldık. Yani bu şekilde şansınız varsa güzel şeyler yakalayabilirsiniz abicim. Efsane L11'lerimizi de açalım. Bu şeyden geldi mi emin değilim. Korsan desen geldi. Atakan'cığım şanslı bugün. Aha bir destansı da var yanında. Kabus dürbün. M902 kuantum attı. Yanlardan. Full efsane seri katlıdan atınca güzel oluyor. Onun yanı sıra diğerlerinden de desen aldık. Mesela Kar98 falan. Bir de biz bir şey daha aldık ama hangisini aldık? Sanırım yıldırım çıkartmıştık. Bunları da açalım, ben diğer hesaba geçeyim gençler. Çıkarttığımızı açalım hemen. Buradan kötü geldi. Umarım size daha iyileri gelir. Kırmızılar geliyor ama kötü geldi. Bir destansımız var. UMP 45, ben çok seviyorum UMP'yi. Transform ilk aşklarımdan. <laughs> Hadi açalım. Reislerim Süper Vendetta Sturgant'ı iki efsane var. Sonra da bir efsane attı. AK-47 Vendetta Korsan fena değil. AK'de oynayanlar oluyor. Gösterebileceğim kadar göstereceğim hemen size. Macon Vendetta attı. Bu kötü sto silah. Hemen şu Trex desen garantili almış. Bunların hepsi içine dahil olanlar da zaten gelenleri gördünüz gençler. Belki içinden dediklerimizden yeni eklenenlerden çıkar diğer serilerden. Şöyle korsan garantili açalım bir tane. Bir efsane garantisi var. UMP'ye yine sardı. Bir kardeşimiz daha sürekli UMP geliyordu. UMP sana ne oldu böyle? DS1 Z'ye susturucu attı. Bu set bazen ayda bir kez geliyor, bazen ayda 2-3 kez geliyor. Ona göre yine bunları alıp şu an alamayanlar ZP'sini bekletebilir. Çünkü bazen en kötü iki kere eklediği oluyor. Bir iki hafta sonra bir daha gelebilir. AWP Raptor desen geldi. Güzel. O da eskiden çok iyi bir desendi. AWP Neon anahtarlıkla pek işimiz yok. Atakan hesapta bayağı güzel ama hala eksik kartları var. Belki oradan olmayanlar gelir ona. O da eskisi gibi oynamıyor tabii ki. Dediğim gibi tamamen göstermek amaçlı çekiyoruz gençler bu seriyi. Şans yine sizin şansınızdır. AWP Zula Coin desen attı. Çok iyi. Zula Coin candır. O da bir ara sağlam zaya satılıyordu. Zula Coin kasası falan vardı. Hayalet kasası vardı. Kehribar kasası vardı. Vay yavrum vay, o kasalar daha ne zaman göreceğiz acaba? Onlarla da sağlam level alınıyordu. Sonra ondan sonra kasalar hep bozdu abi. Öyle kasalar gelse size açılımları görün. Böyle dolu dolu şeyler gelir var ya. Ha bir daha geleceğini sanmıyorum o tip kasaları. Böyle kabusu da açalım abi hemen seri. Mehmetçik Pro kabusu stories. Bu tip storyleri sevmem ben. MPX kabus desen attı. Cehennem garantili desteği atalım. Desen ver inşallah. Destansı verdi bir tane.
Bura alev atıyor bugün bu arada. Boğazım kurudu reisler. Sıcaklar gelmeye başladı dayıcım. Gümüş deste açalım lan senden nostaljik. Bundan efsane çıkartan uçuyordu anasını satayım. 9000 ZP'ydi o zamanlar. Bir de bronz deste vardı. Hala var herhalde o. Deli gibi ondan açıyorduk anasını satayım. 2018'i. O zaman para nereye yatırıyor? <laughs> Para yatırman şeydi o zaman. İnce ayrıntıydı oyunda. Bir yerden silah alan reisler. Siz de almışsınızdır illaki. M4 Neon süngü attı reisler. Şöyle bir 3-4 tane daha açıp bitireceğim. M4A1 Neon Reflex stoklara çalışıyoruz yine. Bir de Scout ver tam olsun. G36. Ve bir tane son güzel bir patlatalım. Ne var abi burada? Başka Atlantis garantili desteği de açalım. Sonra bitirelim reisler. İki efsane var. Glock 18, Atlantis Reflex, AK-47 Vendetta G attı. Yeter reisler, sizi sıkmayalım daha fazla. Yeterince gösterdiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi hesaplara yaramıyor. Tamamen göstermem, hatırlatma amaçlı çektiğim bir seridir bu. Atakan kardeşime teşekkür ediyorum. Burak Arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın reisler.